Hadi ajandamıza giriş sayfası yapalım. Ben zaten birazcık yaptım. Şu anda bu şekilde gözüküyor. Hepsini yaparken göstermeyeyim dedim sıkıcı olmasın diye. Orta kısma fotoğrafımı çekip yapıştıracağım. Buraları da daha fazla birlikte süsleyeceğiz. Ben böyle daha tatlı, böyle sade bir sayfa olsun istediğim için çok da fazla aşırı aşırı süslemeyeceğim. Şimdi şöyle ajandamla bir tane fotoğraf çekileceğim. Fotoğrafım oldu, şu an bu şekilde gözüküyor. Bence çok tatlı oldu. Bunu böyle şerit bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım şimdi. İsmimin kısaltması olan Karp yazacağım buraya. Şöyle harf stickerlarım var. Bunlarla yapıştıracağım. Canım sticker kitabımdan böyle birkaç tane daha stickerla süsleyip bitirmek istiyorum artık. Bu sticker kitabında bu arada o kadar güzel stickerlar var ki yurt dışından aldım bunu. Keşke Türkiye'de de olsa. Mesela bakın böyle bir şey var. Aşırı tatlı değil mi? Bu sticker kitabına geçelim dedim. Bunu Teddy'den almıştım. Bu da çok güzel. Böyle bunda bu tarz şeyler var. Buradaki temama uymuyor ama olsun. Yine de birkaç tane yapıştıracağım. Evet, bitti. Hazır mısınız görmeye? Bence çok tatlı oldu. Yani çok süslü yapmayacağım demiştim ama yine bayağı süsledim ve çok hoşuma gitti. Çok sevimli oldu ya, bilmiyorum, ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve siz de artık yaparsınız. Çünkü bence gerçekten çok güzel bir sayfa bunu yapması. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.